Gel.
İyileştirecek mi beni?
Önce e, ben tabinin dinozorsa <coughs>
Aa. <coughs> İyi miyim doktor hanım?
İyisin ama birazcık hasta mısın?
Neyim var doktor hanım?
Bundan sonra
İğne mi yapacağım? Ben çok korkuyorum iğneden.
yavaş yapacağım.
Yavaş mı yapacağım?
Tut bunları.
Ama olmaz, ben iğne istemiyorum. Olmaz.
Yavaş yapacağım ama.
Olmaz, olmaz.
Arkadaşlar oylarınızı kullandınız.
Bir
En çok ismi çıkan yarışmacı birinci gitme adayı olacak günün
Ayağıma iğne yap o zaman.
Bir sonra yapacağım. Burada da. Ama sen önce seni Tuvan'a dinleyeceğiz.
Tulağımı dinleyeceğim. Tulak dinlenir mi?
Bir, bir şey yok.
Bir şey yokmuş.
Robotuna da bakayım. Burada da hiçbir şey yok.
Mert.
Hiçbir şey yok.
Şimdi yabanda.
Ne yemeğe ben de yapacağım?
Tavuk. Ovalayacağım ama birazcık burada tas.
Hmm, tamam.
Biraz da ovalayacağım.
Doktor hanım.
Efendim.
Seni çok beğendim ben. Öpebilir miyim bir kere sizi?
Bebeğisiniz.
Hmm.
Şimdi.
Sen büyüyünce doktor mu olacaksın anneciğim?
Bir Mert.
Ha? Doktor olacak mı anneciğim?
Evet.
Bir Elif oldu.
Ne doktoru olacağım?
Hasta doktoru.
Hasta doktorum. <laughs> Ay Allah'ım.
Şimdi.
Hmm.
Şimdi bunu.
O tansiyonumu mu ölçeceğim?
Şimdi sonra.
Ay.
Elif.
Dur. Dur. Daha yapmadım bile. Daha doymadım bile. Diyor musunuz?
İki Elif.
Ay, doktor hanım, hasta hanım yardım edin bana.
Bir Mert.
Yapamadım onu.
Kaç tansiyonum? Düştü mü çıktı mı?
Düşmüş.
Düşmüş mü?
Şimdi ateşini ölçeceğim.
Ateşimi ölç. Ölç ateşimi.
Mert.
Dur, duyamıyor bile. Şöyle. yirmi beş yirmi altı Ocak.
<laughs> Ne?
<laughs> yirmi beş yirmi altı Ocak.
yirmi beş yirmi altı Ocak.
İki Elif.
Evet.
Yine yirmi beş yirmi altı Ocak.
Evet.
İki Mert.
Hmm, tamam.
Şimdi.
Başka?
Şimdi.
Ben ne zaman iyileşeceğim doktor hanım?
Şimdi iyileştir.
Hmm, yara bantımı çıkar.
Mert.
Hmm.
Tattım.
Ay çok iyi hissediyorum kendimi. İyileştim ben. Çok güzel. Oy. Teşekkür ederim. Öpeyim gel seni bir kere. Isırayım hatta.
Anne dur, şunu çıkartayım.
Anne mi? Anne mi? Ben hastayım.
Üç Mert.
Nasıl anne oldum?
<laughs> Hey.
İki Elif oldu.